Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Bir numaralı cümleye baktığımızda şöyle diyor arkadaşlar. Komedyalar mensur olarak yazılır. 5 perdeden oluşur ve aralıksız oynanır. Yalnız diyaloglardan oluşur denilmiş. Arkadaşlar komedyalar manzum ürünlerdir. Yani şiir şeklinde ortaya konulurlar. Tıpkı tragedyalarda olduğu gibi. Bu nedenle burada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız 1 yani A olmalıdır. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. Şimdi dizelerimize bakıyoruz. Tabii öncesinde okumakta yarar var seçenekleri arkadaşlar. Mesela kolay tespit edebileceğimiz kısım. Örneğin pastoral şiir midir? Şimdi kar, buz erimiş burada. Doğa manzarası bize sunmuş. Dağlardan bahsetmiş. Mavi bulutlardan söz etmiş. Dolayısıyla doğa şiiri diyebiliriz. Yani pastoral şiir demek mümkün arkadaşlar. Bununla beraber harflendirmeye kalktığımızda, kafiye örgüsünü çıkartmaya baktığımızda erüştü, akıştı, örüştü derken A, A, A ve B şeklinde söyleyebiliriz. Yani düz uyak demek mümkün arkadaşlar. Zaten yedili ölçüyle oluşturulduğunu görüyoruz. 4 artı 3 demek mümkün arkadaşlar. Karbuz burada dikkat edin. Karbuz, kamuk erişti. Tağlar sıvı akıştı şeklinde söylediğimizde durak çıkıyor zaten. Buna zaten doğrudan koşuk diyebiliriz. İslamiyet öncesi ürün olduğu çok net bir şekilde ortada arkadaşlar. Günümüz Türkçesiyle de aktarımı zaten bu yüzden tamamen bizden uzaklaştığı için dil adına. Fakat zengin uyak diyemeyiz arkadaşlar burada. Burada erüştü, akıştı, örüştü derken arkadaşlar ne var sadece? Şeylerin burada uyumlu içerisinde olduğu dikkatimizi çekiyor. Burada akış, erüş ve örüşteki ü'leri de alalım desek bile arkadaşlar o zaman en fazla tam kafiye diyebiliriz ki burada sadece ş seslerinin benzediği dikkatimizi çekiyor. Bu yüzden yarım kafiye diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla yarım kafiyeden oluştuğunu söyleyebiliriz. Zengin uyak değildir, yarım uyaktır. Aşağıdakilerden hangisinde ayraç içinde verilen edebi sanat yoktur denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Tenasüp NSP'den dikkat edin arkadaşlar. Nasipten gelir. Uygunluk demektir arkadaşlar. Kelime anlamı olarak baktığımızda. Birbiriyle ilişkili olan sözcükler yer alacak. Örneğin lale, sümbül, gül. Bunlar çiçek adları arkadaşlar. Dolayısıyla birbiriyle ilişkilidir, tenasüp vardır diyebiliriz. Tabi bunun dışında zevk, şevk ve bununla beraber ahu, zar kelimelerinde yine kendi içlerinde tenasüp olduğu söylenebilir. Bu doğrudur.
B seçeneğine baktığımızda teşhisten yani şahıstan, kişileştirmeden bahsedilmiş arkadaşlar. Bu sene sarışın yüzlü ilkbahar çimenler üstünde solgun yatıyor. İlkbahar yatıyor arkadaşlar. Gizli bir elemle hıçkıran rüzgar. Burada nedir? Kişileştirme var diyebiliriz rahatlıkla. Burada hıçkıran insan evladı olabilir. Rüzgar olamaz diyeceğiz. C seçeneğinde intak yani diğer adıyla nedir arkadaşlar? Nutuktan geliyor, dikkat edin. İntaktaki NTK'ye dikkat. Konuşturma, nutuk, konuşturma. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulması olacak. Fakat C seçeneğinde herhangi bir varlık, insan dışındaki varlık konuşturulmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada intak vardır diyemeyiz. Bu yüzden tam olarak cevabımız C olmalıdır. D seçeneğinde kinaye, taş bağırlı dağlar mısın derken burada taş bağır ifadesi iki anlamda kullanılmış. Hem gerçek hem de mecaz anlamda. Ve kastedilen mecaz olduğu için kinaye diyebiliriz. Mübalağa derken şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan, şimşeğe benzetmesi kendisini buradaki kişinin mübalağa olarak gösterilebilir. Cevabımız C olmalıdır. Bu parçada bilgi yanlışlarının giderilebilmesi için numaralanmış eser adlarından hangilerinin yerleri değiştirilmelidir denilmiş. Parçamıza baktığımızda Ali Şir Nevai ismi geçiyor. Çok önemli bir isimdir. Çağatay şairi olarak bilinir. Arkadaşlar Türk Edebiyatı'ndaki en büyük isimlerden birisi. Heşt Behişt kendisine ait şeklinde verilmiş. Fakat Heşt Behişt isimli eser Sehi Bey'e aittir. Sehi Bey'e ait olduğu iddia edilen Mecalisün Nefais ise Ali Şir Nevai'ye aittir. Arkadaşlar bu nedenle bu iki nokta yer değiştirmelidir, 1 ve 2 bu eserler. Ancak bu şekilde sorun ortadan kaldırılabilir. O zaman cevabımız A olmalıdır. 1 ve 2. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. Parçamıza bakmadan önce tabii ki seçeneklere bakmakta, sonrasında parçaya yönelmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi diyalog tekniği denilmiş A seçeneğinde. Bunu zaten rahatlıkla tespit edebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor bu anlamda. Devamına baktığımızda öyküleyici anlatım kesinlikle zaten dikkat ederseniz hep metin içerisinde eylem cümlelerine yer verilmiş. Dolayısıyla bunu da zaten söylemek mümkündür. Eylem cümlelerini gördüğümüz andan itibaren. Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt romanından alınmıştır. Bunu nasıl tespit edebiliriz? Tabii ki kahraman isimlerine ve olayın gidişatına bakarak arkadaşlar. Şimdi mesela burada Dilber ismi geçmiş. Bildiğiniz gibi zaten bu romanın baş kahramanıdır. Esirlikten bahsetmiş. Bu da bizim için uyumu göstermektedir. Dolayısıyla doğru diyebiliriz C seçeneği içinde. Bilinç akışı tekniği kullanılmıştır ifadesine katılmıyoruz arkadaşlar. Neden katılmıyoruz? Çünkü bilinç akışı tekniği bir kere zaten bu dönemde görülen bir anlayış değildir arkadaşlar. Modern teknikte görülen bir yöntemdir, yoldur, tekniktir bu teknik. Dolayısıyla burada da aynı şekilde zaten nedir? Kısa cümleler olması gerekiyor. Çağrışım uyandıran ifadeler olması gerekiyor. Birbiriyle bağlantılı, çok da dil bilgisi kurallarına uyulmayan ifadelerin yer alması gerekiyor. Bütün bunlara uyulmadığı için, böyle bir görüntü vermediği için bilinç akışı tekniği var diyemeyiz. Cevabımız D olmalıdır. Naturalizm akımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. Şimdi A seçeneğinde determinizm anlayışından bahsedilmiş. Doğrudur. Naturalizmle bağlantılıdır. B seçeneğinde Fransa'da ortaya çıktığı, 19. yüzyılın ikinci yarısında görüldüğü, realizmin gerçekçiliğine daha ileri bir boyutla yaklaştığı belirtilmiş. Doğrudur. Toplum bir laboratuvar olarak görülüyor. İnsan da deney konusu, sanatçı da bilim insanı olarak görülmektedir denilmiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Naturalizmin, yani diğer adıyla doğalcılık anlayışının bilimsel bir temeli olduğunu söyleyebiliriz. D seçeneğinde ise sanat için sanat anlayışıyla ortaya konulduğu, öyle hareket edildiği belirtilmiş. Ama toplum için sanat anlayışı şeklinde hareket edilir arkadaşlar. Bu anlamda burada bilgi yanlışı vardır. Çünkü bilimsel bir yaklaşım içerisinde sanat için sanatı görmek mümkün değildir. Mantıksal olarak da düşündüğümüzde işin içerisinde madem bilim var, toplum da vardır diyeceğiz. Cevabımız D olmalıdır. Gözlem ve tasvire tabii ki önem verilmiştir. Naturalizm içerisinde bilimle madem bu kadar sıkı fıkı, bunu rahatlıkla yine söyleyebiliriz. Cevap D. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun dönemi yazarlarının özelliklerinden değildir denilmiş. A seçeneğinde mekan olarak çoğunlukla İstanbul'u kullanmaları, kesinlikle İstanbul dışına çok fazla çıkmamışlardır. Sadece özellikle öykülerde Anadolu'ya yönelmişlerdir. Kahramanları aydın kesim insanlarından seçmeleri denilmiş. Evet, biz bunu Mavi ve Siyah ya da Aşk-ı Memnu'da görüyoruz. Tipik örnek olarak sürekli aklınızda bunu tutabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunlar Servet-i Fünun'un tipik örnekleridir. Bu yüzden bu da doğrudur. Yabancı kökenli sözcüklerle yüklü bir dille yazılmaları. Evet, Arapça ve Farsça özellikle çok fazla kullanılmıştır. Bunun dışında Fransızca kelimeler de sıklıkla yine tercih edilmiştir arkadaşlar. Eserlerde yazarların kendi kişiliklerini gizlemeleri meselesi realizm akımının etkisiyledir. Bu da doğrudur. Türkçe söz dizimine tam anlamıyla uygun yazmaları ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Farsça, Arapça, hatta Batı dillerinin etkisi çok fazladır ama Türkçenin çok azdır arkadaşlar etkisi söz dizimi açısından. Cevabımız E olmalıdır.
Gezi yazısı türünde kaleme alınmış aşağıdaki eserlerden hangisinin yazarı yanlış verilmiştir denilmiş. Mavi Yolculuk Azra Erhat'a aittir. Canım Anadolu Bedri Rahmi Eyüboğlu'nundur. Düşsem Yollara Yollara Haldun Taner'indir. Yolcu Defteri isimli eser ise Melih Cevdet Anday'ın değildir arkadaşlar. Peki kimindir? Falih Rıfkı Atay'ındır arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Göz ucuyla Avrupa'da Yusuf Ziya Ortaç'a aittir. Cevap D. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denilmiş. Parçamıza baktığımızda arkadaşlar sanatçımızın olay hikayeciliği tarzında ön plana çıktığı belirtilmiş. Anadolu köy ve kasabaları ve buradaki yaşamlar aktarılıyor demiş eserlerinde sanatçımızın. Bununla beraber en önemli eserleri aktarılmış buraya. Hikaye alanında Kanı, Sırça Köşk ve Kamyon. Arkadaşlar bu eserler de tabii dikkate alındığında doğrudan nokta atışı bir şekilde sanatçımıza ulaşabiliriz diye düşünüyorum. O da yine Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan gibi romanlarıyla tanınan, bunun dışında tabii Kuyucaklı Yusuf da var arkadaşlar. Romanlarıyla tanınan arkadaşlar kimdir? Sabahattin Ali'dir. Cevabımız D olmalıdır. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım, parçanın en kritik noktalarına dokunacağız özellikle. Gezgin şairlerden 17. yüzyılda yaşamış bir isim. Bununla beraber aşk şiirlerinde özellikle başarılı olduğu belirtilmiş. En kritik nokta divan edebiyatı tarzını da denemiş arkadaşlar. Tabii ki halk şiirinde başarılı olmuş bir isim. Bu yüzden burada alıyoruz. Tasavvufi terimleri kullanmış. Dediğim gibi divan edebiyatı en kilit noktalardan birisi bizim için. Gazel, tevhid, naat türlerinde şiirleri var. Karşımıza en çok şiiri çıkan isimlerden birisi. 1500'e yakın şiiri var. Divan şiirinden etkilendiği için dönemindeki şairlere göre dilinin daha ağır olduğu söylenebilir. En tanınmış şiiri 34 dörtlükten oluşan ve 105 şairin adının geçtiği Şairnamesidir arkadaşlar. En kilit nokta budur bizim için. Şairname, divan edebiyatı, 17. yüzyıl. Arkadaşlar en kilit nokta bu bizim için. Bunu söyleyelim. Bütün bunlar bizi Aşık Ömer'e götürüyor. Cevabımız bu yüzden C olmalıdır. Ömer Seyfettin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Şimdi Ömer Seyfettin ile ilgili derken B seçeneğine bakıyoruz. Hikayelerini, konularını tamamen günlük hayattan, günlük yaşamdan alarak oluşturmuştur denilmiş. Fakat hayır, günlük yaşam değildir sadece. Onun dışında tarih çok önemlidir.
Kültürel değerler, kültürel anlatılar, yani örneğin efsaneler, masallar, destanlar onun için çok değerlidir. Bunun dışında kişisel yaşamı, geçmişi, hatıraları çok değerlidir. Çocukluk anıları özellikle çok değerlidir. Ve askerlik anıları arkadaşlar yine çok değerlidir. Bu anlamda çeşitliliği çok fazla olan bir insandır. Bununla birlikte belki düşünce akımı olarak da yine Türkçülükten beslendiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu yüzden sadece günlük yaşama, günlük yaşamla ilgili gözlemlere bağlamak Ömer Seyfettin için haksızlık olacaktır arkadaşlar. Cevabımız B olmalıdır. Cumhuriyet dönemi halk şiirinin genel özellikleriyle ilgili numaralanmış yargılardan hangileri yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Kökleri İslamiyet'in kabulünden önceki şiir anlayışına dayanmaktadır arkadaşlar ve halk şiiri de onun zaten devamıdır. Cumhuriyet döneminde de böyle olmuştur. 2 numaralı bölüme geldiğimizde ise halk şiirine göre daha ağır bir dil kullanılmıştır denilmiş. Daha sanatlı bir yol tercih edilmiştir. Buna katılmayız arkadaşlar, katılamayız. Cumhuriyet döneminde zaten milli edebiyat anlayışındaki yeni lisan hareketi devam ettirildiği için, geliştirildiği için burada sade bir yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bu bilgi yanlıştır. Genellikle dörtlük nazım birimi, uyak, redif, hece ölçüsü zaten halk şiiri geleneğine uyulduğunu söylemiştik. Bu doğrudur. Şiirlerde çoğunlukla somut yaşantılar anlatılmıştır. Kesinlikle doğrudur. Şairlerin son dörtlükte takma ad kullanma geleneği ve saz ile söz birlikteliği son bulmuştur ifadesine katılamayız. Bu dönemde de yine saz şairleri devam etmiştir. Kalem şairlerinin sadece kalem şairlerinin olmasıyla beraber bu devam etmiştir bu gelenek. Bu yüzden Aşıklar Bayramı geleneği devam etmiştir bir kere. Bu yüzden bu da yanlıştır diyebiliriz. Az da olsa saz çalmadan şiirler söylenmiş, geleneksel konuların yanı sıra yeni ve güncel konulara da yer verilmiştir denilmiş. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Her ifadeye katılıyoruz buradaki de. Saz çalmayı bilmeyen şairlerimiz de, aşıklarımız da vardır. 2 ve 4, 2 ve 5 diyoruz hatalı olan kısımlar, yanlış olan bilgiler. Cevabımız B olmalıdır.